Allah razı olsun doktorlara, hemşirelere.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Doktora, ilgili hemşirelere ve yöneticilere herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Allah sizlere de sağlık versin.
Biraz zor oldu yani evden ayrıldığım için, çocuklardan ayrıldığım için.
Hastamız öksürük ateş şikayetiyle acil servise başvurduğunda akciğer filminde yaygın bir tutulum vardı, akciğer tutulumu. E, P C R numunelerimiz de pozitif gelmesi üzerine hemen tedavimize başladık. Hastanın solunum sıkıntısı ağırlaşması, e, klinik laboratuvar değerlerinde kötüleşme olması üzerine tedaviye eklemeler yaptık. Buna yanıt hala alamamamız üzerine hasta entübe edildi. Yoğun bakımda on beş günlük bir takip süreci oldu. E, sonrasında da başarıyla bu süreci atlattık. Hastanın akciğer filmi toparlandı. E, ateşi düştü hastanın. Nefes darlığıyla alakalı şikayetleri kalmadı. Başarılı bir şekilde tedavimizi ta-, e, tamamlamış olduk.
Hasta ilk geldiğinde oksijen değerleri çok düşüktü. Nefes alıp vermesi çok zorlanıyordu. Biz e, beklemeden, e, ilerlemeden hızlıca entübe edip solunum cihazına bağladık. E, hastayı uyuttuk. E, ilk bir haftası hasta e, için çok zorlu geçti. E, diğer organlarda da e, kalpte ve böbrekte de yetmezlik başlamıştı. E, oksijen değerlerimiz çok düşüktü. Daha sonra toparlamaya başladı yavaş yavaş. on beşinci günde de çok güzel, e, hızlı bir şekilde e, solunum cihazından ayrıldık. Hiç zorlanmadı. E, sıkıntı yaşamadık. E, ertesi günde e, servise verdik.